Divani bir belge okuyacağız yine arkadaşlar. Üç satırlık kısa bir metin. Bunu beraber yavaş yavaş okumaya çalışalım. Keza yine YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu ve benzeri birçok belge mevcut. Oradaki divani hatlı paylaşımlarımızı da inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen okumaya başlayalım. Evet, suretleri, evet suretleri, belgenin üstü de var. Sadece ben alt kısmını okuyorum. Suretleri balada, şu kısımda arkadaşlar, bilmeyenler için burada ba, şurada lam elif bitişik halde yazılmış bala, şurası da eki, balada, muharrer, muharrer, şurası muharrer, tezkire-i ma'ruza, evet, suretleri balada muharrer, tezkire-i ma'ruza ve şeref, buraya kadar bitişik yazılmış sadır, tamlamalı bir şekilde şeref sadır. Burası arkadaşlar olan, elif, vav, lam elif, nun yukarıda olan, elif, ra ve elif, d var. İrade i tamlamalı bir şekilde, çünkü şurada bir hemze var şurada. İrade i seniye i Hazreti Hilafet Penahiye, yine tamlamalı. Bunları ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Arşivlerde sık sık karşımıza çıkar. Neymiş bu? İrade-i seniye diye sık geçer ama da devamı var. İrade-i seniye-i Hazreti Hilafet Penahiye. Arkadaşlar uzun bir tamlama. Meblağı hamiş. Meblağı hamiş. Mucibince, yani belirlenmiş fiyat gereğince, burası mucibince arkadaşlar. Meblağı, meblağı hamiş. Bu da bir tamlama. Arşivlerde sık sık geçer. Mucibince rüsumat. Burası rüsumat, kolay bir kelime. Emanet. Rüsumat-ı emanet diye okuyoruz. Rüsumat-ı emanet. Evet, ema. Şunun harfi arkadaşlar. T gibi olmuş. T'ye benzemiş daha doğrusu. Emanet ve orman. Elif, vav, ra ve man eki. Orman. Evet, orman. Ve meadin, yani madenler. Ve meadin ve ziraat. Z, Ra hecesi, at hecesi. Evet, ziraat nezareti celilelerine. Evet, ziraat nezareti celilerine tebligat, tebligat şu T harfi icra kılınmış. Şu şin harfi arkadaşlar. Kılınmış olmala. Şurada en sonda elif, en başta elif pek gözükmüyor. Çok kısa gözüküyor. Olmala, yani olmakla dahiliye nezareti celilesinden, dahiliye nezareti celilesinden dahi, dahi şurası icrayı icabına. Evet, elif, cim, ra, elif. Yine bu tamlama da sık sık geçer. Arkadaşlar bu metinler sizin için avantaj. Burada geçen tamlamalar çok sıkça geçiyor metin arşivlerde. Bu yüzden buradaki tamlamalara lütfen dikkat edelim. İcra-i icabına şöyle güzel estetik bir himmet var. Evet, icra icabına himmet buyurulmak. Buyurulmak şu kısım arkadaşlar. İmza kısmı yok. Tarih kısmı var. Şurası fi arkadaşlar. Fi yirmi beş Safer, Safer Hicri tarih sene üç yüz yirmi dört, yani bin üç yüz yirmi dört Hicri tarih. Fi altı Nisan sene üç yüz yirmi iki, yani bin üç yüz yirmi iki, bu da Rumi bir tarih. Evet arkadaşlar, bu dersimizde buydu. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersin daha sonuna geldik. İnşallah istifade etmişsinizdir. Geri gelmişken tekrar hatırlatayım. Play Store'da, Google Play'deki Osmanlıca eğitim uygulamamızı indirebilirsiniz. Tabi eğer Android kullanıyorsanız. Orada da arşive dair, Osmanlıca eğitime dair çok geniş malumatlar içermekte. İnşallah istifade edersiniz diyorum. Ben teşekkür ediyorum. Başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.